Lira kredi çektim kendim şahsen. Ve yönetim kurulum hepsi karşı çıktı bana. Burayı işletemezsin. Çünkü burası e, yani nimlenmiş, çok kötü bir yer dediler. Ben yapacağım dedim. İki sene kendim çalıştım. Bir lira karşılık para almadım. Kulübün her şeyini çekiyor. Bir lira karşılık almadım. Yani orayı işler hale getirdim. Boş masam yoktu. Ve düğün salonu yaptım. Bir buçuk ayda bitirdim. Ve kulübe gelir getirecek kaynak oturdum. İki senede borcunu bitirdim. Ve kulübe kaynak getirdim. Beş senede iki tane Sinop Amatör Şampiyonluğu, bir tane Bal Ligi, üç tane altyapı şampiyonluğu yaptım. Ayhan Başkanım burada. Neler yaptığımı, neyle mücadele ettiğimi bilir. Demin de söylediğiniz gibi biz mücadele, biz her şeyi hazır istiyoruz. Yok, mücadele edeceksin. Fedakarlık yapacaksın. Biz bu anlamda geçen sene Bal Ligi'nde Boyabat Çeltik Spor olarak mücadele ettik. İnanın belediyeden bir lira almadım. Bir lira diyorum ya. Maddi yardım. Kendim kredi çektim, sağda solda eşle. Sponsorluk buldum. Zaten bizim en büyük eksikliklerimizden bir tanesi de sponsorluk. Bunu hiç gündeme getirmiyoruz. Yapalım kardeşim. Bir sürü esnafımız var. Bir sürü büyük şirketlerimiz var. E sponsor bulalım. Ha nereye kadar ama? Bir yere kadar yapabiliyoruz. Çünkü futbolda öyle bir şey var. Ben futbol adına konuşuyorum. Hep istiyor. Yani getiri çok, masrafı çok fazla. Biz Bal Ligi'ne çıktığımızda yani rakamsal olarak şöyle diyebilirim. Yani yüz bin gibi bir rakam düşüyoruz. yüz kırk milyar para harcamışım. E gelirim kırk milyar. Yani görünen. Hani bunu e, tabii çok zor şartlarda başardık yani. Öyle bir yere geldik ki artık biz de tıkandık. Ne yapalım? Mecburen küçülmek zorunda kaldık. Yani buralara geldik. Şunu diyeceğim. Yani bizlere bir şeyler sunulursa, bir şeyler verirse. Ben Boyabat'ta yaşıyorum. Boyabatlıyım. Boyabat'ı çok seviyorum. Spor adına Boyabat'ta yapmam gereken ne varsa yılmayacağım. Yılmıyorum. Yine devam edeceğim. Sonunda ama bir gün bizim gibi, bizim gibi düşünen, bizim gibi bakan birileri gelecek. Bize destek çıkacak. Buna da inanıyorum yani. Olacak bir gün. İlla olacak. Ama ben bunu başaracağım. Yani Boyabat'ta yine Boyabat'ı bir yerlere getireceğim.
Boyabatlı hocalar zaten başarmış, başaracaklar.
Yani demek istediğim şu.
Bundan sonra şahlanırlar.
Bize gerçekten destek verildiği zaman, yani arkamızda durulduğu zaman biz çok şeyleri başarırız. Bu Sinop olarak, Boyabat olarak, bütün ilçeler olarak. Yani bunu kesinlikle yapabiliriz. Ama burada bizler de gayret göstermek zorundayız. Yani hep beraber. Bu hep beraber olursa başaramayacağımız hiçbir şey olmaz. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
Ben de, ben de size teşekkür ederim. Evet, e, Boyabat e, haklı olarak sitemkar konuştu her iki hocamız da. Benim şahsi görüşüm, her iki hocamız da gayet büyük emek verdiler. Haklılar sitemlerinde. İnşallah Boyabat'ın sorunları da Sinop A S F K'nın sorunları gibi hep birlikte çözülecektir diye inanıyoruz. Burası Gerze. Burası Gerze. <laughs> Vallahi burası Yakup Ağa Konağı. <laughs> Buranın onarımıyla ilgili üç yüz bin liraya yakın para harcandı. Devlet üç yüz bin lira. Var mı bizim içimizde böyle ben üç yüz bin lirayı harcarım boş bırakırım diyen bir yönetici? Vallahi Necdet abi beni dövecek şimdi. üç yüz bin liraya yakın para harcandı buraya. üç yüz milyar. Burası ben İl Genel Meclisi üyesi olduğumdan beri boş. Ondan önce de boş. Vallahi ister Çalıştay kabul etsin, ister etmesin. Ben önerimi yaptım. Hiç olmazsa günah başımdan bir kere daha gitti. Birkaç kere önerge verdiydim. Olmadı. Arkadaşlar, saygıdeğer yöneticiler, burayı gençlik merkezi olarak müdürümüze teslim edelim. Kendileri de Gerze'nin spor kulüplerine şu muhteşem binayı tahsis yapsın. Yani vermesin kulüplere elli milyon, yüz milyon, iki yüz milyon para. Müthiş bir yer. Gezdik, gördük. Ya burada oylama isteyeceğim burada. Burada biraz içim yanık. Burada iki önergem yok oldu gitti. <laughs> Bunu e, beğenmeyen var mı? Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne tahsisini, e, önerimizi kabul etmeyen var mı? Arkadaşlar şu anda burası boş. Ben anlatamadım herhalde ya. Kabul ediyoruz değil mi? Parmağınızı kaldırın ben. Ha öyle mi dedim? Ben yoruldum o zaman. <laughs> Tamam, tamam. Pardon, geri al. Geri, geri al. Ya müthiş bir bina. Adını Yakup Ağa denmiş, bilmem ne adı. Beni ilgilendirmiyor ya. Bomboş. Gerze'nin göbeğinde. Bunu, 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 bunu bir şey yapalım yani. Yani bir şey yapalım. Sayın Müdürümüz de talip olduğunu söyledim diyor. Dolayısıyla bunu kayda geçtik mi Sayın Hocam? Heh. Ka- kayda geçtik. O zaman burada, burada da bizim bir kayıt daha var. Sinop İl Özel İdaresi Stratejik Planı. Ne diyor? İl Özel İdaresi ile bağlantılı kültür evi oluşturmalıdır. Buyurun. Gerze Kültür Evi. Gençlik Merkezi, Gerze, Gerze Kültür Evi. Yani oluşturulsun. Şimdi Gerze ile ilgili e, sarı elli altılar diye yazan bir bina var. Samsun'a giderken solda. Sayın Hocam sizin de bildiğiniz gibi. Bir de geriye doğru gidelim. Oğuzlar Petrol var. Oğuzlar Petrol'ün azıcık önünde Samsun'a giderken, Gerze'ye giderken bir köprü var. O köprü ile elli altı restoran dediğimiz yerin, elli altı restoran şuralarda bir yerde, arası bu sahilde Gerzeli kulüplerimize bırakılsın önerisi var. Buna karşı çıkan arkadaşımız olur mu?
elli altı lokantası burada. Bu sahili boydan boya. Gerze ile ilgili aklımıza bu geldi. Eğer Gerze'de arkadaşlarımızın bir tanesi müsaade istedi, bir tanesi şeye gitti, İstanbul'a gitti. Dolayısıyla Gerze ile ilgili öneriler gelirse onunla da ilgili çalışmalarımızı sürdürmeye çalışırız. Benim kısaca benim kısaca işte o e, Oğuzlar Petrol dediğim bölge şuraları. Bu, bu şeritten bahsediyorum. Çok hoş bir yer. E, ilçelerimizle ilgili yapacağım sunumlar bunlar. Türkeli, Dikmen, Saraydüzü, Durağan, Erfelek. Evet, Erfelek. Buyurun, başımızın üstüne. Ben iki üç dakika geçirmiş durumdayım. iki dakika geç başlamıştım. O hakkımı kullandım. Buyurunuz.
Erfelek Hasan Çınar. Sayın Başkanım, üzülerek şunu söylemek istiyorum öncelikle. Erfelek'ten maalesef spor kulüplerimizden katılımcı yok. Öncelikle onu belirtmek istiyorum. Ben yıllardır Erfelek'in damadıyım. Az önce Kadir Hocam'ın dediği gibi çok emek verdim. Aldık takımı ikinci amatörden çıkardık. Öyle yaptık, böyle yaptık. Çok iyi bir takım yaptık. Altyapı yaptık. Çok uğraş verdik. Onları kısa kesmek istiyorum. Şimdi benim isteğim şu. Erfelek'te şelaleler var. Ben daha önce başkanımıza da bahsettim. Kaymakam Bey'e de bahsetmiştim ama Erfelek Spor Kulübü'nün maalesef hiçbir geliri yok. Gelir olmayınca şu anda yönetim yok denecek kadar az. Yok. Yine kendi çapımızda biz bu yıl amatör müsabakalara katıldık. Minik takım çıkardık. Tabii Türkiye'ye gittik. Cebimizden yedirdik, içirdik. En sonunda şoför bile utandı. Konuları ben alayım dedi. Öyle gittik yani.
Doğru.
Açık açık söylemek istiyorum. Burada çünkü herkes sporun içinden gelen insanlar. Maalesef böyle gidiyor spor. Ama ben belli bir öneriler sundum. Dedim ki başkanımıza, şelalelere girişte para almıyor beş lira. Dedim ki bir, bir milyonu Erfelek Spor'a verirsin.
Evet.
Çok değil. Çok basit bir şey. Erfelek'te bir halı saha var. Yıllardır söylüyorum. Yıllardır bir halı saha var Erfelek'te. Dedim ki Erfelek Spor Kulübü yönetsin halı sahayı. üç liraya beş liraya başkasına vereceğine hem spor kulübü olarak pırıl pırıl yönetilir, tertemiz bir ortam olur. Çok önerdim. O da olmadı.
Orayı kim işletiyor Sayın?
Şu anda yeni verildi. Bir arkadaşlarımız aldı başka biri. Maalesef verildi şu anda başka bir şahsa verildi, evet.
İ- İhaleyle mi? İhaleyle mi? Yani bozulamayacak gibi mi?
Evet yani.
Yıllık.
Yıllık herhalde tahminim, tam bilemiyorum. Verildi şu anda. Diğer bir önerim oldu.
Bunu belediye başkanımıza söyledim. Emniyet amirimize de konuştum. Dedim ki ilçe trafik komisyonu oluşturalım. Şu Erfelek içerisinde birkaç tane sokak var, cadde. Onları bir otopark sistemine çevirip Erfelek Spor'a cüzi bir rakam, bir gelir olsun. Hala olmadı. Ve üzülerek söylüyorum, Erfelek böyle giderse ve biz de yakında bırakacağız. Artık o duruma geldik. Ve spor bitmek üzere.
O zaman şöyle yapalım. Boyabat'a vermiş olduğumuz sözü size de tekrarlayalım. İktidar Partisi Grup Başkan Vekili Erfelekli arkadaşımız Güryay Bey ile en kısa zamanda size alarak Sayın Başkan'ın huzuruna çıkacağız.
Çok iyi olur.
Sizin açıklamalarınıza destek vereceğiz. Ya en azından beş liranın bir lirasını bize verin diyeceğiz.
Evet, çok iyi olur.
Bize verin.
Çok iyi olur.
Bunu yapacağız. Kovulursak da beraber kovulacağız.
Ya inşallah olur.
Otopark konusunda e, trafik komisyonu ile ilgili işlem olduğu için aynı Boyabat çalışmasını yapacağız. Ee, onun haricinde ihale verildiği için e, sahada lütfen e, o konuya girmeyelim.
O, o artık o, olmaz tabii. Olmaz. Olmaz.
İhalesi bitmiş.
Hatta bir önerim daha var. Şelalelerin içerisinde bir tane Ayancık Belediyesi tarafından verilen güzel bir kulübe var. Ahşap kulübe. Geçen de benim aklıma geldi. Başkanımıza da yine tekrar söyledim. O kulübe dedim Erfelek Spor adına veya Erfelek Gençlik Merkezi adına dedim büfe olarak verilebilir mi? Şelalede.
Onu da Ayancık, Ayancık Başkanımızın hediyesi.
Kulübe, kulübe. Küçük bir kulüp, kulübe var. Ahşap kulübe. Boş duruyor, bomboş. Acaba
Orada şey var mı? E, büfe gibi bir yer var mı?
yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. O, o büfeyi de bir soracağız.
Hiçbir şey yok.
O
Benim aklıma orada kestane şekeri var Erfelek'in.
Evet.
Balı var. Ne bileyim meşrubat satılabilir. Erfelek Spor adına öyle bir şey yapılırsa çok güzel bir kaynak yaratılabilir.
Tamam e, Sayın Müdürüm. Yani gerekli çalışmayı Amatör Spor Kulüpleri Başkanımızla birlikte yapacağız. Hiç kuşkunuz olmasın.
Teşekkür ederim.
Durağan'dan e, söz alacak. Buyurun efendim.
Bekir, Bekir Yücel Tanrıkulu, Durağan Spor Başkanı.
Necmettin Bey mikrofonu açar mısınız?
Geliyor musun? Bekir Yücel Tanrıkulu, Durağan Spor Başkanı. Ee, öncelikle Durağan için söyleyeceğim saha olayımız, sahanın çimlenmesi olayı. Ee, inşallah e, bu sene yatırım programını alınırsa son derece seviniriz. Bunu buradan söylemek istiyorum.
Yani şimdi e, e, para aktarımından tesislere döndük. Tabii sizin e, ciddi olan talebinizi de ilgilenmesini de dillendirmek görevimiz olacaktır. Ama bizimki kaynak aktarmaydı.
Hı hı, evet.
Sizin haklı talebinizi de sahanın çimlendirilmesi.
İnşallah. Şimdi Durağan Spor için ben e, Bizim Durağan olarak üç tane
Hülya Bey, Erfelek'ten çok şikayet var. Beraber başkana gideceğiz.
üç tane önerim olacak. E, Durağan Belediyesi bizim gölet dediğimiz, e, Durağan Göleti dediğimiz bir mevki var. Ve bu göletin etrafında Durağan Belediyesi sanırım bir çalışma yapacakmış.
Evet.
E, çevre düzenlemesi, piknik ve gezinti alanı ve spor e, yürüyüş alanı olarak. E, belki buradaki e, gelirin bir kısmı Durağan Spor için de ayrılırsa bu çok iyi olur. Bir de e, bizim Durağan içinden geçen ırmağımız var, Gökırmak. Bu Vezir Köprü yolunda, e, Vezir Köprü yolunun üstünde olan yeni köprü ve eski köprü dediğimiz iki arada sanırım gene e, Durağan Belediyesi'nin bir çalışması olacakmış. Gene bu park ve bahçeler konusunda. Belki oradaki gelirlerden de bir kısmını Durağan Spor için Durağan Belediyesi bir kaynak aktarımı yaparsa e, iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Yani belediyeden e, katkı bekliyoruz.
Evet.
Yalnız benim size bir önerim olacak. Şeyden, e, Dikmen'den gelen yol sizden geçecek.
Evet.
Eğer o yol e, tutacak gibi gözüküyor, siz o kıyıdan kenardan spor camiası olarak bir yer elde etmeye bakın bence. Eğer bütün Karadeniz oradan geçerse siz parayı koyacak yer bulamazsınız.
Şimdi üçüncü önerim de zaten orasıydı benim. Biz buz,
Ha öyle mi? Ben erken davrandım o zaman. <laughs>
bizim buzluk dediğimiz bölgeden bahsediyorsunuz siz de. Ee, bundan önce giden kaymakamımız bize e, bir fikir sunmuştu. Yamaç paraşütü fikri. Ve oradan e, durağın üstüne doğru yamaç paraşütü yapılabileceğini söylemişti. Daha önce çünkü böyle bir yerde bir e, şey varmış herhalde, tespiti. E, bu konuyu da değerlendirebilirsek belki e, çok iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Yamaç e, paraşütü ile ilgili e, Nuri Bey burada mıdır? Necmettin Bey. Nuri Bey demin buradaydı. Türk Hava Kurumu Başkanı. Buradaysa hemen cevap vereceğiz size. Yoksa onun cevabını en kısa zamanda vereceğiz. Biz size teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Buyurun.
Başkanım merhabalar.
Merhaba.
Açık. Nurettin Karakurt, Bilardo İl Temsilcisiyim. Aynı zamanda Modi Spor Kulübü'nde yöneticisiyim.
Şampiyonların da babasıyım.
Evet öyle. Şimdi tabii arkadaşlar konuştukça özellikle ekonomik anlamdaki kulüplerin sorunlarının giderilmesi konusunda çok önemli konulara vurgu yaptınız. Onlar hayata geçerse zaten ilimizdeki tüm spor kulüplerin ekonomik anlamdaki sorunların çözüleceğine inanıyorum. Ama öncesinde benim de şöyle bir önerim olacak. Bu konuda katkınız olabilir mi bilmiyorum. İl merkezinde eski tekel binasının alt katını kendi kulübümüz yöneticileriyle birlikte düzenleme yaptık. Ee, Bir önceki belediye başkanımız o yeri bize tahsis etti. Ama tabii ki e, yani sporumuz bugünkü Yerel anlamda baktığımızda çok etkin değil. Çok ciddi projeler yaparak hem gençlerimize yaygınlaşması konusunda ücretsiz bir şekilde yapabileceğimiz projelerimiz var. Bunları hayata geçirebilirsek e, komisyonla ilgili söz etti sevgili müdürümüz. Onunla bu konuları paylaşacağım. E, talebim şu, e, tabii ki bizim hemen bitişiğimizde bir yaşlılar evi çay bahçesi var. Atıl durum, gündüzleri yine bir şekilde işlevini yerine getiriyor ama akşam saat altıdan sonra karanlık bir şekilde e, çok kötü durumlar da oluşuyor zaman zaman. E, altı on iki arası e, yani kulübümüze oranın işletmesi verilebilir diye düşünüyorum bir protokolle. Bu konuda katkınız olabilirse. E,
Tabii Güryay Bey'le o konuya bakarız. Belediyeyi ilgilendiren bir alan. Önerilerimizi yaparız. Keşke Ahmet Bey ayrılmasaydı.
amaç burada tabii ki hem spor camiamız hem insanımıza o böyle çok önemli bir merkezdeki bir yerin atıl durumda olmasından ziyade.
Evet, e, gayet
Ayrıca bizim orada e, kulüp olarak yaptığımız müsabakalar sonrasında açıkça temiz hava alma ihtiyacını. Çünkü şu anda önümüzdeki süreçte bir lig kurma çalışmalarımız söz konusu. yirmi üç Haziran'da nasip olursa başlayacağız. E, molalarda sporcuların bir temiz hava alma ihtiyaçları olacak. Bu konuda da sıkıntımız var. Böyle bir destek.
siz haklı olarak bu desteği talep ediyorsunuz. Çünkü siz e, Türkiye'yi e, Avrupa'da e, bayrağını dalgalandıran e, iki delikanlının babasısınız. E, bu olayın bilincindeyiz. Haklı talepleriniz konusunda ciddi çalışmalar yapılacaktır.
Evet, teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ederiz. Ben e, kötü bir yönetici <laughs> olarak e, şeyi de kullandım. E, desenize, arayı da kullandım. Müdür Bey'in hakkına girme hakkım yok. Arayı kullandım. Siz baktım tepki gelmiyor. Kaçan eden de yok. Dolayısıyla e, Saraydüzü konuşmadı. Saraydüzü yok. Ha, burada sizden bir istirham olacak. Sayın Müdürümün bölümünde konuşursanız, şimdi Sayın Müdürümün bölümüne girmek istemem. Araya da girdim. Çok özür dileyerek kabul eder misiniz?
Ederim tabii.
Çok sağ olun. Peki, Sayın Müdürüm izin verdi. Buyurun.
Saraydüzü işte beş yıl önce yaklaşık spor salonu yapıldı. E, oranın tek beden eğitimi öğretmeniyim. Tek okul zaten küçük bir ilçe ama orada e, şahsım adına güzel şeyler yaptım. İl müdürümün iş destekleriyle maddi konuda geç, geçmiş. E, işte Batur ilçe müdürü zaten her zaman bizim yanımızda. Benim şahsen e, bir sıkıntım olmadı. Tesis anlamında hiçbir sıkıntım olmadı. Sadece yerelde hiçbir e, halktan bir destek göremedik. Yine müdürümüzden bir destek göremedik. Böyle sıkıntılarım oldu. Onun dışında E, herhangi bir sıkıntımız yok yani.
Şey, e, orada e, siz anladığım kadarıyla biraz sıkıntılı şey yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi e, sağ tarafınızda İl Genel Meclis Üyeniz e, Hasan Bey var. Biz e, gerekli çalışmayı birlikte yapar, sizin yüzünüzü şu anda olduğu gibi güldürmek için elimizden geleni yaparız.
Bir söz hakkım var mı Sayın Abdullah?
Estağfurullah Sayın Büyüğüm, buyurun.
Saygıdeğer Batur Bey, saygıdeğer daire amirleri. Ben önce hocama çok teşekkür ederim. Herhalde iletişimimiz, iletişimimiz olmadığından müdürümün yardımlarını pek fazla bilmiyor. Müdürümüz en kısa zamanda Sarayburnu'na gereken yardımı yaptı. Teşekkür ederim, müdürüm biliyor.
Peki Hasan abi çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar süremi ben çok açtım. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şunu söylemek istiyorum. Bu e, kaynak aktarımı konusunda alınan kararları yarın e, şeye sokarsak, Çalıştay bildirgesine sokarsak, el birliğiyle de takip edersek farklı bir döneme gireceğimizi tahmin ediyorum. Saygılar sunarım.